Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Hepinize hayırlı günler, kolay gelsin. Bugünkü video konuğumuz Volkswagen Golf değil mi hocam?
Aynen. 1-2.
Volkswagen. Volkswagen mi Volkswagen mi?
Almanlara göre Volkswagen, bize göre Volkswagen.
Volkswagen.
Aynen. Ama onların dili F'li söylüyor biraz.
Değil mi? Aynen. Araba hocam 1.2 turbo.
1.2 benzinli, Turbo, DSG şanzıman, 110 beygir.
Evet.
Yani torkundan çok emin değilim ama 250 tork galiba. 1750 devirde tork üretiyor.
Evet.
7 ileri,
Otomatik.
otomatik, yokuş kalkış var. Ondan sonra yokuş iniş de var. Auto hold yani.
Yok.
Elektrikli el freni var.
Aşağı doğru inerken kendi kendine iniyor yani.
Aynen. Şey yapmıyor, salmıyor siz gaza dokunmadığınız sürece.
He, kendisi iniyor yani.
Aynen.
No. Güzel bir özellik. Peki jantlar 16.
Jantlar 16 jant. Bu kasanın zaten tek jantı bu.
16 jant değil mi? Standart Volkswagen jantı, Golf jantı.
Standart. Aynen.
Standart bu geçiyor yani.
Bunlar 205 55 16 bu arada jantlar.
Peki şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar sinyaller var.
Sinyaller kayar led değil ama bu arada.
Kayan değil mi?
Kayan değil, normal.
He, normal. Kayan yapılabiliyordur muhtemelen.
Kayan yapılabiliyor. Katlanır ayna yapılabiliyor. 2750 lira galiba çifti.
Kat çifti.
Çifti 2750 lira.
Şurada içeride de var aynı zamanda.
Isıtmalı.
Isıtmalı aynı zamanda.
Ondan sonra şey de var. Geri vitesi takıldığı zaman sağ ayna geri özelliği var.
Aşağı doğru iniyor değil mi?
Aynen. Aynen. 15 kilometre hıza ulaştığınız zaman eski konumuna geri geliyor.
Kendisi geri geliyor.
Ondan sonra şeyler, bagaj yani geniş diyebiliriz sınıfına göre.
Arabanın bagajı müsait mi hocam?
Tüp olmaması çok büyük bir avantaj tabii. Yani bir tane büyük boy, bir tane küçük boy valiz sığabiliyor.
Evet, görmüş oldum.
Şeyin altında çift kat.
Çift kat değil mi bu? Evet, çift kat.
Yani artık insanlar genellikle stepne kullanmıyorlar ama stepne kullanırsanız da problem yok. Çünkü stepnenin sağa solu her tarafı malzeme doldurabileceğiniz. Benim gördüğünüz gibi üst tarafta şu tamamen gereksiz şu anda.
Ne?
Şunu da şuraya koyarsak. Yani bir kamp sandalyem var şu an.
Boş durabiliyor.
Geri kalan bütün malzemelerim bunun altında.
Aşağıya sığabiliyor.
Temizlik malzemelerim, tabii yangın söndürme tüpüm, ondan sonra yedek lastik şişirme aparatım.
Küçük bütün malzemeler aşağıya sığıyor herhalde. Evet.
Onların hepsi alta sığıyor.
Hepsi sığıyor. Koltuklar yatıyor herhalde öne doğru.
Başka? Koltuklar yatıyor, katlanabilir.
Koltuklar öne doğru yatıyor hepsi. Dümdüz oluyor mu peki?
Şuradan ne?
Dümdüz oluyor mu?
Hemen gösterelim onu.
Bir tanesini bir yatıralım mı hocam? Arka tarafta bebek koltuğumuz da var. Evet. Hemen.
Dümdüz oluyor.
Aynen. Dümdüz oluyor.
Dümdüz oluyor.
Kesinlikle yatılabilir yani.
Aynen öyle.
Yatak koyup direkt yatabilirsin yani.
Şeyde burada emniyet kilidi de var. Kapanıp kapanmadığını gösterebiliyor şuradan şu kilit.
Kilitli.
Kapanmazsa kilitlenmesi gösteriyor.
Kapanmazsa
Kol dayaması var şurada. Yani bu Japon grubundaki gibi aşağı doğru düşmüyor. Burada sabit kalıyor üstüne bastırsanız bile.
evet, belli bir seviyede kalıyor.
Arka oturma mesafesi hocam.
Evet, onu hemen gösterelim.
Boyunuz 1.80.
Boyum 1.86, 95 kiloyum.
Evet.
Oturduğum zaman kafamın üstünde 4 parmak rahat boşluk kalıyor. Şöyle gösterecek olursak.
Evet. Şu anda peki bu koltuk hemen hemen geride.
Bu koltuk, bu koltuk geride.
Aynen.
Benim rahat oturacak pozisyonda bu koltuk. Yani
Yani ben de 1.80 boyundayım. Biraz önce ben oturdum oraya.
şimdi 3 parmak da önde.
Bacaklarım çok rahattı.
3 parmak önde boşluk var. 4 parmak kafada. Hadi diyelim, hadi 3 parmak olsun. O da 3 parmak.
3'e 3 diyelim ama rahat.
3'e 3 diyelim. Sınıfının bence en geniş arabası diyebilirim.
Geniş arabalarından bir tanesi.
Genellikle ama dışarıdan çok basık gözükse bile.
Volkswagen'lerde benim en sevdiğim özelliklerden bir tanesi burada da ışık olması.
Kedi gözü mü diyelim artık.
Kedi gözü, ışık olması.
Ve bütün cepler şeyle, kumaş döşemelik, halı gibi.
Halı gibi. Kesin, aynen.
Yani tangır tungur yapmaz.
Hoparlör var burada gördüğünüz gibi.
Twitch hoparlör deniyor galiba. 8 hoparlör var.
8 tane hoparlörü.
8 tane.
Hava yastığı kaç tane?
Hava yastığı da 8 tane.
8 tane hava yastığı var.
8 tane hava yastığı var. Ondan sonra arka tarafta klima var, iklimlendirme var arka tarafta ama şey yok.
Çocuk kilidi vesaire falan. Arka tarafta da mı var?
Ama ayar dijital şey değil.
Evet, dijital Octavia'lardaki, Super B'lerdeki gibi falan değil. Passat'lardaki gibi.
Siz kendiniz ayarlayamıyorsunuz. Ön taraf ama iki bölmeli iklimlendirme var. Yani 3 bölmeli değil. Ön taraf kendi kendine ikisi farklı farklı ayarlayabiliyor ama 3 taneyi ayarlayamıyorsunuz.
Farklı farklı.
Arka koltukta öyle bir özellik yok.
Çocuk koltuğu da rahatlıkla gördüğünüz gibi oturuyor oraya, sığıyor.
Aynen. Çocuk koltuğu için arka tarafta klipsler var. Ekstra top tether deniyor bunlara.
Şey, ne deniyordu onlara? Heh.
Şu var ekstra olarak. Bazı arabalarda yok. Bazı arabalarda çok çirkin gözüküyor. Bu öyle değil. Gayet güzel.
Evet.
Aynı zamanda ne o? Otofix mi?
Isofix.
Isofix. Isofix yerleri şeyli, kapaklı. Hatta kapaklar da şurada olması lazım. Burada değil, diğer taraftaymış.
Isofix de var aynı zamanda.
Isofix, yani bazı arabalarda Isofix yerleri böyle koltuğa çok yapışık oluyor.
Çocuklu ailelere de <laughs> duyurulur. Şu
Aynen, askı var.
askı yeri var. Ceket vesaire falan asmak isterseniz askılarınız da var.
İçerideki ledler beyaz renk bu arada. İç aydınlatmalar beyaz renk.
LED lamba değil mi? Beyaz renkli.
Ondan sonra torpido, soğutmalı torpido.
Soğutmalı torpidomuz var.
Ondan sonra ışık da var.
Arka tarafta şimdi çakmaklık yeri gördüm ben. 12 volt çıkışımız var burada.
Aynen.
Lazım oluyor kesinlikle. Kamplarda, pikniklerde.
Hiçbir şey de lazım olmazsa bile lastik şişirmeye lazım oluyor.
Değil mi?
Aynen öyle. Ön tarafla uğraşmıyorsunuz.
Aynen öyle.
Torpido soğutmalı torpido. Ondan sonra burası da aynı şekilde kumaş. Ondan sonra aydınlatması var, iç aydınlatması var.
Evet, şuralar neymiş buralar böyle?
Buralar bozuk para falan koyma yeri.
Bozuk para, evet, bozuk para var.
Şurada yine aynı şekilde şey var.
Deseni kadife gibi, çok güzel.
Aynen. Burada da kitapçığı koymak için ayrıyetten bir yer var.
Kitapçığı.
Kullanırsanız tabii. Kullanmazsanız problem yok. Koltukların altlarında
Evet, Volkswagen'lerde en sevdiğim özelliklerden bir tanesi.
evet. 1,5 kilogram ağırlığa kadar yaklaşık olarak ne alır? 2 tane pet şişe alabilecek kadar şey ama sağlam hiç.
Kıldırgıcı da. Silahınız varsa silah koyalım.
Silah koyabilirsiniz.
<laughs> Aynısı şoförde de var.
Aynısı diğer tarafta da var. Kol
Volkswagen Touran'da 2 adet var o.
Öyle mi?
2 kat 2 tane var.
Ha, onu bilmiyordum.
Abimde Volkswagen Touran var. Onda 2 tane var.
Burada kol dayama var. Gayet ideal. Büyük. İstediğiniz kadar eşya doldurabilirsiniz.
Cüzdan, cep telefonu, saat vesaire falan kıldırgıcık bir sürü malzeme koyabilirsiniz.
Aynen. Burada iki tane bardaklığı var. Bardaklıklardan bir tanesini aynen.
Bardaklık yeri var. El freni elektronik.
Bardaklıklardan bir tanesi şey, küllük. Artık kimse arabanın içinde sigara içmiyor ama küllük de var. Yanında normalde veriyorlar. Eğer önceki sahibi almazsa.
Telefon koyma yeri var.
Var.
Şurası. Telefonunuzu atabilirsiniz. Kaymıyor.
Aynen. Şeyler gibi, kablosuz şarjlarda olduğu gibi kumaşı biraz şey, dijital klima var.
Burası. Evet. Dijital klima var.
Çift yönlü.
Bahsettik klimadan.
Ondan sonra şurada gözlük koyma bezimiz var. Onu göstereyim. Gözlük koyma yerimiz.
Gözlük koyma şurası.
Şunu gösterelim. Evet. Burada gözlük koyma yerimiz var.
Evet.
İki tane gözlük sığabiliyor.
Arkadaşlar Alman arabalarında bu var.
Şöyle.
Ben de Opel Astra var. Yok. Böyle bir şeyler yok yani. Alman arabalarında bunların hepsini adamlar yapmışlar.
Şurada da yine ruhsat koyma gözü var.
Şeyden adam yani kaçmamış.
Şurada.
Malzeme koymaya her yere.
Aynı zamanda kaybolmasın diye SSD'nizi buraya koyabiliyorsunuz.
SD kart.
SD kart girişini kaybolmasın oraya ekleyebiliyorsunuz.
Yani adamlar göz yapmışlar. Arabanın boş kalan yerlerine göz yapmışlar.
Bu araba Comfort Line.
Otomatik far var mı?
Otomatik far, normalde otomatik far Comfort Line paketlerde var ama bunda ne sürüş paketi var ne de ne sürüş paketi var ne de güvenlik paketi, konfor paketi var. Normalde şurada hız sabitleyiciler olması lazım.
Evet.
Şurada da otomatik far olması lazım ama bu pakete konulmamış. Otomatik far olması için şurada auto konum olması lazım.
Auto konumu da olmuş.
Şurada da hız sabitleyici olması lazım. Şunun altına birer kat daha şey eklenmesi gerekiyor.
Evet. Yer olması gerekiyor.
Silecek de yok. Otomatik silecek. Ama o çok problem değil. Otomatik silecek problem değil. Far da problem değil.
Bunlar ekletilebiliyor tabii ki.
Ha, ekletilebiliyor. 5000 lira galiba hız sabitleyici.
Tamam.
2000 lira da far sensörüyle yağmur sensörü.
Hız sabitleyici eklenince tabii direksiyonun şuralar değişiyor herhalde değil mi?
Tabii bura değişiyor. Şuraya bir kat geliyor şuraya.
Şu, evet. Oralar değiştiği için muhtemelen 5000 liraya mal oluyordur.
Aşağıya bir kat geliyor. Aynen. Bu şey değişiyor. Şu kasa değişiyor şöyle.
Görünüş değişiyor.
Aynen.
Ondan dolayı.
Ondan sonra şey var. Burada hava karanlığına göre göstergeler, yani far sensörüyle hiçbir alakası yok. Hava karanlığına göre şey yapıyor.
Renk değiştiriyor.
Aydınlanıyor, kararıyor. Çok aydınlık bir yere çıkarsanız
İç ambiyansı değiştiriyor yani.
yani evet, iç ambiyans buralarda değişiyor.
Buralar da değişiyor mu? Evet.
Buralar değişiyor. Hani çok gözünüzü almasın, karanlıkta gözünüz yorulmasın, karşı tarafı daha net görün diye.
Çok da görünmez hale getirmesin tarzında.
He, bu arabada ayrıca ışık paket var. Şuralarda, sağ solda, ayak altlarında da var.
Kenarlarda ışık da var burada. Burada evet.
Zaten şuradan bakabilirsiniz.
Buradan yönlendirebiliyor mu onlar?
Aynen. Buradan hepsini açıp kapatabiliyorsunuz. Setup derseniz işte
Olmadığı takdirde
Setup değil, özür diliyorum. Nereden? Car diyorsunuz. Car'dan
Ayarlara mı?
niye fonksiyon kontak açık olduğunu
Kontak açık olduğunda yapabilirsiniz diye.
şöyle çevirirseniz. Heh. Şimdi şuraya tıkladığınız zaman işte lastik basınç sensörü var.
Lastik basınç da var.
ESC'yi açıp kapatabiliyorsunuz. Sürüş asistanı var. İşte yorgunluk algılama var. Ondan sonra ışık.
Peki denedin mi hocam yorgunluk algılama?
Yok, hiç denemedim. Çok nadir çıkıyor diyorlar.
Evet.
Gösterge aydınlatması buradan istediğiniz gibi kısıp açabiliyorsunuz.
Işık, dokunma.
Ondan sonra ışık yardımcıları, gündüz farını buradan eklettirebiliyorsunuz.
Kapatıp açabilirsiniz.
Gündüz farını siz işte gizli özellikleri açtırırsanız gündüz farı hep açık kalabiliyor.
Hı hı.
Ya da buradan istediğiniz zaman kapatabiliyorsunuz. Ya da konforlu sinyal bir kere tıkladığınız zaman 3 kere normal tık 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 yapıyor.
Evet. Evet.
Ama konforlu sinyal yaparsanız yarım tıklamada 3-5 kez yapıyor artık. Tık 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 diye devam ediyor.
Evet. Araba sollamak için çok güzel.
Aynen. Coming işte bu şey. Eve giderken ışıkları açık bırakma muhabbeti.
Follow me.
Follow me. O living home neyse.
Living home. Follow me. Living home. Her Türk insanı genelde follow me diyebiliyor.
Aynen. Aynen. Ambiyans aydınlatması da bu aynı şekilde tümü işte kapı kollarındakiler.
Evet.
Aynı zamanda şurada da var.
Evet.
Aynı zamanda ayak altlarında da var. Bunu buradan istediğiniz gibi %100, %50 ayarlayabiliyorsunuz.
Peki hocam arabayı kaç aydır kullanıyorsun?
Ben bu arabayı 6 ayı yok, 7 ayı geçtim.
6 ay oluyor. 6 ay diyelim.
7 ayı geçtim.
Sürüş konforu
Ben daha önceden Opel Astra'm vardı. H kasa.
2013.
Caner abininkinden. 2013'tü benimki, sondu. Şeydi, dolusuydu.
Evet. Evet.
Ama yani bu orta paket olmasına rağmen bu 2015 model.
Hı hı.
110'luk bu.
Evet.
Arada dağlar kadar fark olduğunu kesinlikle söyleyebilirim.
Sürüş konforu farkı var kesin.
Kesinlikle çok farklı.
Peki bunun freniyle Astra'nın freni karşılaştırdım.
Bunun freni daha hafif.
Daha hafif.
Basınca tepkimeler çok farklı zaten.
Gaz pedal vesaire falan tepkimeleri değil mi?
Buna bastım mı gidiyor, öbürü.
Gerçi bunda zaten turbo var.
Tur aynen.
Turbonun farkı.
Turboyu zaten ufaktan bir gaza böyle biraz fazla basarsanız direkt şey yapıyor.
Bastığın zaman hissettiriyor.
Hemen vitesi küçültüyor. Hemen kendini toplayıp şey yapıyor. Gizli özelliklerini açtırırsanız onu göstereyim Caner abi.
Ne kadar açtırdık bunu?
Ben gizli özellikleri, beyaz farı, arka led plaka aydınlatması, işte bir sürü bir şeyleri yaptırdım.
Hı hı.
Toplam 1000 lira tuttu.
Evet.
Gizli özellikleri 300 lirayla 400 lira arasını açtırabilirsiniz.
Evet. Biz bayağı bir şey yaptırdık.
Şöyle geri vitesi attığınız zaman aynı ayarlama tuşunu R'ye getirirseniz, göster abi burayı bir.
Evet. Evet.
Burayı R konumuna getirirseniz, geri vitese atarsanız
Evet. Bunu yapıyor.
aracınız kaldırıma yanaşabilmeniz için bunu yapıyor.
Bunu yapıyor.
Sonra saatte 15 km hıza ulaşırsanız, ama tabii R konumda olacak.
Ama burası bu sürekli R'de olacak. Tamam.
Sonra 15 km hıza ulaşırsanız, şimdi gitmiyoruz biz de, eski konumuna geri geliyor.
Tamam.
Veya siz 15 kilometreyi ayarlamadınız, yani gitmediniz.
Kendisi otomatik. İstop ettiniz.
Sıfır konumuna getirdiğiniz zaman ayna başladığı konuma geri dönüyor.
Kalkıyor.
Bunu da yine gizli özelliklerde ama şeyde sürüş konfor paketi olan arabalarda aldığınız zaman bu direkt olarak paketin içinde geliyor zaten.
Bu bir gizli özellik. Kendi içerisinde var.
Kendi içerisinde geliyor.
Ek para vermeden açtırmanıza gerek yok.
Yok.
Evet.
Multimedya ekranda hangi kapının açık kapalı olduğunu gösteriyor.
Şimdi bagajımız açık olduğu için göstermiyor. Onu bir kapatayım. Şimdi hangi kapının açık olduğunu gösteriyor. Bu bilgi ekranı çok iyi. Yani Astra'ya göre arada çok büyük fark var.
Geniş.
Şimdi şöyle araç durumunu tıklayabilirsiniz. Mesela pil zayıf diyor veya bakım zamanı geldi diyor. Sürüş bilgileri kısmına tıklarsanız kilometresini gösteriyor. Ortalama hızınızı gösteriyor. Kaç kilometredir kullanıyorsunuz. Kaç dakika kullanmışsınız. Mevcut depoyla kaç litre gidiyor. Ortalama yakıt tüketimi mesela bakın başlangıçtan itibaren 12 litre yakıt harcamışız. Biz duruyoruz, klima açık falan, biraz yüksek. Normalde şehir içinde 8 litre falan yakıyor. Şehirler arasında 5,5'da 6 arası yakıyor. Ve ben biraz agresif kullanan biriyim. Yağ sıcaklığını gösteriyor. Çok önemli bir şey.
Evet.
Astra'da hararet göstergesi yoktu ve yağ sıcaklığını göstermiyordu.
Aynen.
Ben bir kere hararet yaptırmıştım hatta. Çok üzücü bir durum. Burada hız sabitleyici olmasa bile 119 km, 120, 130 km hız ayarladığınız zaman bu arabayı, araba 120'ye gelince size sinyal veriyor. İşte hız sınırını aştınız diye.
Evet.
O biraz radarlar için önemli. Burada ek yakıt şeyi de var ama ben onu kaldırdım. Ek yakıt diyor ki işte araba 25 litre daha yakıt alabilir. Bu da gizli özellikleri açtırdığın zaman açılıyor.
Hmm.
Seste hangi radyoda olduğunuzu gösteriyor. Radyolar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Hangi şarkıdaysanız mesela buradaki ekranı buraya direkt geçirebiliyorsunuz mesela.
Şuradaki ekranın buradaki ekranı buraya almışlar bir nevi anladığımız kadarıyla, değil mi?
Şarkıyı değiştirebiliyoruz buradan. Mesela şöyle.
Telif yemeyelim.
<laughs> Tamam, telif yemeyelim.
<laughs>
Şarkıyı kapattık. Sonra bakayım başka ne vardı? Ha, telefon var.
Şurada telefon bağlanıyor.
Telefon da çok iyi. Telefonu buluyorsunuz. Buradan aramalarınızı yapabiliyorsunuz. Aramayı iptal edebiliyorsunuz. Kaç dakika konuştuğunuzu görebiliyorsunuz. Kim arıyor?
Buradan yeni bir araba da yapabiliyorsun.
Ne? Evet, arama da yapabiliyorsunuz buradan.
Ya.
Şuradan aşağı doğru seçiyorsunuz işte kişiler, rehber geliyor.
Rehber geliyor.
Buradan da geliyor zaten. Yani bunda hiç problem yok. Hararet göstergesi var, yakıt göstergesi var. Burada zaten başka bakacağınız hiçbir şey yok. Bir de el freni çekik mi değil mi onu gösteriyor. Bir de şöyle hareket ederseniz, bir saniye. Bu da el freni çekik değil ama araba kendi kendine durunca bu yeşil şey yanıyor. Park işareti, ama ben çok bu konuda bilgi sahibi değilim.
Hmm. El frenini çek der gibi bir şey yapıyor sanki herhalde.
Yani gibi. Zaten el freni çekmezseniz uyarı veriyor. Ha, çekmeyip giderseniz de şey yapıyor. Kendi kendine çekiyor. Siz el freni çekmek, indirmek zorunda değilsiniz. Ha.
Kendisi otomatik çekiyor. Ama siz gene çekin. Ne olur ne olmaz.
Bu şöyle, bu DSG'lerin en önemli özelliklerinden bir tanesi şu. Şimdi aldık arabayı, gittik. Diyelim gittik. Sonra işimiz bitti, durduk. İlk yapmamız gereken vitesi N pozisyonuna almak, yani boşa.
Boşa.
Boşa aldıktan sonra özellikle diklerde, yokuşlarda arabanın el frenini çekmek. Ne oluyor? Araba boştayken bütün yük el frenine biniyor.
Evet.
Sonra arabayı P pozisyonuna almak. Ama bunu yapmak yerine şunu yaparsanız Özellikle dik yerlerde. Şurada çekerseniz, D'deyseniz çekerseniz veya P'de çekerseniz el freni bütün yük arabanın şanzımanına biniyor.
Araba D'deyken çekerseniz şanzımanla
Ha, bu kısa vadede hiçbir şey yapmıyor ama yani bu DSG ustalarının en önem verdiği şey arabayı önce N'ye alın, sonra el freni çekin, sonra park pozisyonuna getirin. Zaten park pozisyonuna getirmezseniz arabayı anahtarı vermiyor size.
Evet.
Şöyle gösterirsek mesela anahtarı vermiyor. Gördüğünüz üzere anahtar gelmiyor.
Gelmiyor anahtar.
Sonra zaten çalıştırırken de uyarı veriyor. Ya arabayı boşa al diyor veya park pozisyonu alıp öyle çalıştır arabanı diyor.
Öyle çalıştı.
Şimdi iklimlendirmeyi de gösterelim.
Evet.
Şimdi şöyle bu zaten işte çoğu arabada standart bu. Buradan hızını ayarlayabiliyorsunuz.
Evet.
Ama böyle çok çat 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 çevirirseniz çok şeyini tutturamıyor. Tek tek yavaş yavaş çevirirseniz istediğiniz hıza bir anda ulaşabilirsiniz. Burada da aynı şekilde.
Evet.
Şu SYNC tuşu şoför mahallinin sıcaklığının aynısını ikinci iklimlendirme kısmına da uyguluyor. Bunun ışığı yanarsa.
Evet.
Ama yanmazsa siz bunu 17 yaparsanız yan taraftaki ikinci iklimlendirme sabit kalır.
Burası böyle kalıyor.
Bu da istediğini ayarlar. Ama SYNC'ye tıklarsanız açılımını bilmiyorum.
Buradan hepsini
Buradan hepsini şey yaparsınız. Kontrol edebilirsiniz. Bu iklimlendirmenin aynısı, şoför mahallindekinin aynısı arka tarafa da geçiyor. Aynısı devam ediyor.
aynen olduğu gibi arka tarafta çalışıyor.
Bu zaten hepimizin bildiği buğu çözücü.
Cam. Evet.
Tamam mı? Şu klimayı tamamen sonuna kadar buğu çözme üzerine odaklanıp açıyor.
Evet.
Sonra bu auto kısmına tıklamazsanız eğer, tıklarsanız eğer mesela arabayı kaç derece ayarladınız?
18.
16, 17 derece ayarladınız. Mesela 17. Araba 17 dereceye gelince, 17,5 dereceye gelince şöyle yaparsak 17,5 dereceye gelince klimayı durduruyor veya durdurmuş gibi yapıyor.
Evet.
Sonra
Isınınca tekrar.
ısınınca tekrar çalıştırıyor. Düşünce ısıtıyor, soğuyunca işte soğutuyor vesaire. Yani auto kısmı arabayı evdeki klima mantığıyla.
Otomatik.
Klimanız odanın sıcaklığının kaç olmasını istiyor? 15 mi? Bu otoya tıkladığınız anda 15'e sabitlemiş gibi bir şey yapıyor. Bir derecelik oynamalar da aşağı yukarı yapıyor. Bu zaten yukarı üflüyor, yüze üflüyor, ayağa üflüyor.
Şuralardan da yukarı aşağı.
Bu da arabanın içerisindeki hava sirkülasyonunu sağlıyor. Bu aynı şekilde bu diğer taraf için de geçerli. Bu AC tuşuna tıklamazsanız arabanın mevcut hızından aldığı ön taraftan giren havayla soğuyor.
Evet. Evet.
Ama AC'yi açık konuma getirirseniz şu AC'yi arabanın motorundan benzininden harcayarak sizi daha hızlı soğutuyor.
Evet. Evet.
Özellikle kışın AC'yi açmazsanız motor ısınana kadar arabanın kliması ısınmıyor.
Evet.
Ama AC'ye basarsanız yakıt yaktığı için gayet güzel ısıtıyor.
Bu önemli bir faktör. Önemli bir faktör kesinlikle.
Aynen.
Bir de bir yol testi yapalım hocam.
Yapalım.
Fren testi yapalım aynı zamanda.
Şimdi Bir saniye abi.
Şöyle.
Şimdi bu da kademeli. Şöyle kademeli ayarlayabiliyorsunuz.
Kilitleniyor. Evet.
Kilitliyorsunuz. Şöyle gözlüğümü alırsam.
Astra'da da var. Aynı özellik.
Aynen Astra'da da var. Ama Astra'dan farkı şu. Şimdi şöyle durabilir.
İleri geri hareket edebiliyor.
Ha, şöyle yaparsanız şöyle. Ben genellikle şu konumda kullanıyorum.
Astra'da o yok.
Şimdi VSG'nin en kötü yanı yani bunu herkes bir şey söylüyor ama benim çok iyi bildiğim ustalardan bir tanesi şey demişti. Sen ne kadar uğraşırsan uğraş bozamazsın.
Evet.
Ama kendisi canı sıkılınca bir gün bir yerde bozulur demişti.
Kendi isteğine göre bozulabilir.
Yapmaman gereken şey vitesi P konumu N konumuna alıp park et, yoksa sıkıntı çıkabilir demişti.
Evet.
Kısa vadede bir şey olmaz ama uzun vadede sıkıntı olur demişti. Bir de sevmediği şey Arnavut kaldırımlar.
Evet.
Arnavut kaldırımları pek sevmiyor. Biraz tıkırtı yapabiliyor. Özellikle de kilometresi biraz ilerlemiş araçlarda. Ama mesela biz şu an konumumuzu belirtiyor muyuz? Biz şu an Niksar'dayız.
Aha, tamam.
Burası Arnavut kaldırımı çok.
Aynen. Ki yollarda çok bozuk zaten.
Yollarda çok bozuk.
Şu anda
Çok tıkırtı yapıyor. Ama ben buradan bir Samsun'a gidiyorum. Yani hiç tıkırtı gelmiyor şeyden.
yalıtımı da güzel ama arabanın.
VSG'den. Yalıtımı güzel. Bunun çok nadir yaşanan bir olayı söyleyeyim. Bildiğim kadarıyla. Şu aradaki mesafeler ayarlanamıyor. Tamam mı? Ya da zamanla eskiyor bu içerideki kornanın yayı.
Evet.
Titreme yapıyor bu korna yayı. B6 mı B7 Passat'larda mı ne var bu.
Evet. Evet.
Bunda da var. Bu benimki titreme yapıyor. Yaptırmak istedim. Ankara'da yapan birisi var.
Evet.
Ya ama çok büyük maliyeti yok. Bu trim sesinin geldiği benim arabamda tek yer burası.
Sadece o.
Yani kolay kolay trim sesi de yapmıyor Passat'lardaki gibi.
Şu anda zaten kötü bir yoldan gidiyoruz.
He.
Ses yok işin açığı yani.
Arnavut kaldırımlı bir yoldan gidiyorsun.
Arabanın içini komple boşaltın yani. Ses yoktur yani.
Aynen. Şimdi benim bagajda çocuklu bir aile olduğu için çocuk koltuğundan bir yerlerden mutlaka ses geliyor.
Kesinlikle sanmıyorum bir yerden gel. Bir şeylerden gelir, yangın tüpünden vesaire falan.
Yani bozuk para koymasanız genel olarak ses az.
Değil mi?
Ama tabii Niksar yollarında bunu ne kadar başarabilirsiniz emin değilim.
Güzel. Dışarıdaki lastik sesi de zaten az geliyor. Lastik sesi yok denecek kadar az yani.
Az geliyor.
Uzun yolda tabii nasıl bilmiyoruz ama lastik sesi az denebilir.
Şimdi şurada bir yokuşta kalkış yapalım mı abi?
Olabilir.
Şimdi yokuşta.
1.2 turbo arkadaşlar.
Evet. Şimdi 1-2 turbo arkadaşlar.
Volkswagen Golf yokuş kalkışı deneyeceğiz. Şu taksi geçsin bakalım.
Şimdi klimayı kapatalım.
Klima kapalı.
Evet, şunu da bir dakika sürüş bilgilerini yapalım. Tamam. Şimdi sürede tutarsak eğer dik yukarı.
Şu anda araç stop etmiş halde.
Şimdi
Bu rampa diyelim. Yokuş yukarı.
bayağı iyi bir rampa hem de.
Çok çok iyi bir rampa. Niksar'da bilenler bilir. Hastane rampası. Çok çok yüksek bir rampa.
Evet, şimdi arabayı çalıştırdık.
Evet.
Başladım.
Evet.
Çok çok iyi.
Evet, 10 saniyede 75 km hıza ulaştı.
Çok iyi bu rampada.
Ve bu kadar kötü bir çukura düşmemize rağmen.
Bir yol. Aynen öyle.
Yani iyiyim diye motorlara taş çıkarabilir diyebiliriz.
Taş çıkartır. Kesinlikle çıkartır. Kesinlikle yani.
Ha yani ama bir 1.4 turbo
Sınıfındaki motorlarla kapışabilir yani.
kapışabilir. Kesinlikle kapışabilir.
Kesinlikle kapışır yani.
Ha yani bir şeyin Peugeot'un 1.2'siyle belki kapıştıramazsınız. Onun 130 beygiri var ama yine bu da çok iyi.
Evet. Çok da aşağı değildir yani.
Değil. Yok. Değil.
Peugeot'a da hani öyle hadi sen git diyemez yani. İyi yani.
Şimdi yokuşlarda aşağı doğru inerken genellikle vites atmama gayretinde. Yani sen ayağını frene basma diye o vitesi büyütmüyor.
Evet. Evet.
Ne yapıyor? Ha, yani illa vites atacağım dersen ayağını gaza hafif dokunduruyorsun, çekiyorsun, vites yükseltiyor.
Evet.
Bir daha dokunduruyor, çekiyorsun, yine vites yükseltiyor. Ama şimdi zaten şu yokuşta göreceğiz. Şimdi ikinci vitesteyiz.
Araba kompresöre mi biniyor diyorlar. Öyle bir şey mi oluyor?
Ya o tabiri tam olarak bilmiyorum ama. Şimdi burada tatlı bir yokuşta vites atmamayı tercih ediyor. Atarsa bile zaten çok hızlandırmıyor. Çok büyük yokuşlarda genellikle vites atmıyor.
Evet.
Hele bir frene dokunursanız bir iki defa hep vitesi kapatıyor. Zaten şurada F1 kulakçıklar var.
Evet.
Buradan da triptoni'yi alabiliyorsunuz.
Şurada.
Şuradan da F1 kulakçıklarla
F1 kulakçık güzel.
vitesi düşürüp arttırabiliyorsunuz. Şöyle mesela ben şimdi şeyde otomatik 3'te. Şimdi 2'ye çektim arabayı. Mesela bu ben iptal edene kadar uzun bir süre böyle devam edecek.
2'de gider.
He, ekranda uyarı verecek. Eko uyarısı. Diyecek ki arabanızı lütfen otomatiğe alın. Şimdi 3'e attım.
Evet.
4'e attım. Buradan istediğim gibi değiştirebiliyorum. İptal etmek istersem direksiyondan şuna uzun basıyorum ve otomatik kısma geri döndürüyorum arabamı.
Direksiyonda. Kulakçıklardan yani
Kulakçıklardan. Zaten burada off diye yazmış. Uzun basarsanız kulakçıklardan vites attırma tuşuna uzun basarsanız kapatıyor.
kapatır.
Eski manuel otomatik konuma geri alıyor. Burada da aynı şekilde. Burada manuel alıyorsunuz. Burada manuel aldığınız takdirde hiçbir şekilde otomatiğe geçmiyor araba.
Sağ.
Hep otomatik manuelde gidiyor.
Manuelde.
Hep manuelde gidiyor.
Şu anda araba manuel.
Mesela şu an attım 4'e, attım 5'e, attım 6'ya.
İleri doğru 4, 5.
Mesela 6'yı almadı. Neden? Çünkü hız çok düşük.
Değil mi?
Bu arabanın şöyle bir özelliği var ama saatte 50-60 km hızla 7. vitesi görebilirsiniz otomatikte. Yani niye?
Otomatikte.
Çünkü bu araba ekonomi üzerine yapılmış.
Aynen. Yakıt tüketimi.
Yani ben 57 yanlış olmasın 57-67 civarında zaten uyarı verdi.
Evet.
Ekonomi sınıfına geçmek için lütfen D konumuna alın diye.
Evet.
Mesela şurada yapacağız. Şimdi bakın. Şimdi D4. 4. viteste otomatik.
Zaten 1.2 motor. Yani ekonomi için üretilmiş bir motor.
Aynen. Şimdi bakın saatte 50 kilometreyle 5. vites. 6. vitese geçti.
6'dayız.
Bakın şimdi.
60'da direkt 7 olur herhalde.
Ya 57'de gördüm diye hatırlıyorum.
60'ı belki vurur.
Çok emin olmamakla birlikte. Şimdi şu yokuştan aşağı salarsa bakacağız.
Şuradan aşağı bakalım.
Ya tabii biraz da şeyle. Bu şey DSG sürücünün sürüş karakteristiğini çıkartıyor. Ona göre hareket ediyor.
Ona göre kendisini ayarla.
Sakin bir hayat sürüyorsanız arabada o da size göre sakin şey yapıyor.
Evet.
Ama böyle agresif kalkışlar yaparsanız saatte 10 km hızla da ikinci vitesi atması gerekirken bu araba diyor ki benim sahibim 10 km hızda üçüncü vitesi ikinci vitesi sevmez.
Evet.
Bir de kullanmak ister deyip yani o karakteristiği kendine şey yapıyor, yazıyor.
Evet. Yapay zeka gibi bir şey.
Ha, yapay zeka gibi. Ama ne yaparsanız işte örnek veriyorum. Bunun birkaç tane yolu var. YouTube'da videoları var bunun. İşte kontağı açıyorsunuz. Frenle gaza aynı anda basıyorsunuz. İşte vitesle oynuyorsunuz. Beyni komple sıfırlıyorsunuz.
Evet.
Veya ufak bir temel ayar yaptırıyorsunuz. Fabrikadan çıktığı ayara geri dönüyor araba.
Evet.
Şu an mesela 78 km hızla gidiyoruz. Şu an araba 7.
70'te attı.
Attı mı?
70 aynen 70'te attı.
Ben bakmadım. Bir de 0-100 yapalım mı?
Bir de 0-100'e bakalım.
0-100'e bakalım şu.
Yolumuz müsaitse.
Şimdi bakacağız 0-100'e.
0-100'ü o 8.5 mu?
Evet. Vallahi bilmiyorum ben.
Vardır herhalde 8.5 ya.
Şimdi başladık. Evet, agresif bir kalkışla 10.8 saniye diyor.
Yani.
Abi biz agresif kalktık. Bunu daha iyi kalkabilirsiniz veya sport moda alıp 8.5, zaten fabrika verirse galiba 8.5.
Aynen. 8.5.
8.5'a getirebilirsiniz.
Değil mi? Yani araba belli zaten. Arabanın gidişinden belli. Güzel araba.
Yani biz çok profesyonel sürücü değiliz. Bunu bizim hızlı işimiz çok yok.
Hızla işimiz yok.
Ama şunu diyebilirim. 200'den sonra araba gitmemeye başlıyor. Artık hani gitmiyor. Diyor ki tamam beni sal artık, zorlama diyor.
200'den sonra yok. Evet.
Tabii 200 küsürleri görebilirsin. Onda problem yok. Ama 200'den sonra diyor ki ya ben bunun arabası değilim.
Yeter.
Ben 1.4 turbo değilim, 1.6 turbo değilim. Yani ya da dizel değilim. Zorlama diyor.
Aynen.
Ama 200'e kadar problem çıkarmıyor.
200'e kadar güzel gidiyor.
Gidiyor. Hiç problem yok 200'e kadar.
Evet. Arkadaşlar bütün testleri yaptığımızı... Hocam şöyle bir de frene dokun bakalım. Fren testi yap. Evet. Fren de gayet güzel. Çok çok güzel.
Frende problem yok. Hiç bu zamana kadar
Evet. En önemli faktörlerden biri zaten.
mesafeyi şey yapamadım. Aynen aynen. İç aydınlatmaların hepsi beyaz renk. Cam tavan olursa burada zaten cam tavan şeyleri var. Şurada üzgünüm Peugeot 2008'imiz var. Şurada aydınlatma yok bizim.
Peugeot 2008 değil mi?
2021 model Peugeot 2008 2008'de aydınlatma yok.
Ama
Bazı arabalarda elle açıp kapatıyorsunuz. Mesela 2021 model Tucson baktık bir tane. Buradaki ışığı elle açıp kapatıyorsunuz. Şu ışığı düşünebiliyor musunuz?
ya ama Alman yapmış.
Yani Alman yapmış. Tabii pahalı mı? Sınıfına göre bir tık fazla pahalı.
Diğer markalara göre pahalı ama adam yapmış.
Aynen öyle.
Koymuş her şeyi.
Bunu ilk aldığımda şunu çözememiştim. Sport modu göstereyim şimdi.
Evet.
Sport moda bir kere geri çekerseniz bu araba sport moda geçiyor. Şu şeyi, vitesi bir kere geri çekerseniz sport moda geçiyor.
Evet.
Bir kere daha geri çekerseniz bu sefer de normal D konumuna geri geliyor.
Evet.
Sport modla D konum arasındaki fark şu. Sport modda vites daha düşük viteste daha yüksek devirle arabayı sürmeye meyilli.
Daha yüksek devirlerde vites atıyor.
Mesela şu an arabanın 7. vitese çıkması lazım. Çıkmıyor.
Yakıt da tabii artıyor.
Yakıtta da tabii. Ama sport modda da yani böyle ışıklarda falan kalkışlarda çok güzel kalkıyor.
Değil mi?
İşte kalkışlarda hiç problem yok.
Farkı oluyor.
Ben ilk aldığımda arabayı sport modu aldım, çıkaramıyorum da. Araba deli gibi gidiyor, bağırdıkça bağırıyor. Ama işte zamanla öğrendik sport modda nasıl çıkıldığını.
<laughs> Evet arkadaşlar, güzel bir video oldu. Yaklaşık bir 27-28 dakika oldu. Sormak istediklerinizi yorum olarak atabilirsiniz. Araba şu anlık bizde. Yardımcı olmaya çalışırız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ensar hocama da teşekkür ederiz. Güzel bilgileri için.
Merhabalar. Görüşmek üzere.
<laughs> Görüşmek üzere.